Değerli kardeşlerim, selamünaleyküm. Bugün sizlere burada bir karakovan çalışmamız var. Kendimiz için böyle şeyimiz aslında tek bir tane kovan. Eski usul. Bismillah, kapağını açtım. Gördüğüm manzara şu kardeşlerim, bakınız. Ben buna çıta vermekte geç kalmışım. Böyle göstereyim. Fakat onları da zayi etmem inşallah. Onları ben çıtalara bağlarım. Bunu da bir yemlik vermiştik diye 20 gün önce şerbet yapmıştım. O kardeşlerim. Arımıza şu boş çıtada verseydik problem kalmayacaktı. Fakat biraz duman vereyim ben buna. Arı kaçsın üzerinden. Arı uzaklaşsın. Kardeşlerim bu bahara çıktı. Geçen yıl bundan bir çıta, iki çıta bize yetecek bal aldık ama evet, düşme yavrum, düşme. Evet, bunu alalım inşallah. Düşmesin bu da. Bunu bağlarız. Buna ana yumurta atmıştır. Hay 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 hay. Evet, bakayım. Yumurta atmış. Yumurta atmış kardeşlerim. Yapacak bir şey yok ama bunu bağlayacağız. Hem üzerinden böyle bal akıyor. Oradaki vermiş olduğum şöyle bir boş petek kardeşlerim. Bakın yumurta var üzerinde. Yani ana kapatmış, kupa yapmış. İnşallah kapatmış, ana yumurta atmış. Açmışken bir bakalım şuna. Evet. Emin olun şu anda bundan salladığım zaman bal dökülüyor. Şu son yapmış olduğu dalaklardan bal dökülüyor. Biraz daha açayım. Geriye doğru. Hatta ve hatta şunu tamamen aşağı alayım. Çok güzel sulu bal dökülüyor. Bakın şurada gösterebilirim, bakın bala bak. Yani bu demek oluyor ki arı güzel bal bulmuş. Aldık kenarıya. Evet değerli kardeşlerim, ben şu tripodu sabitleyeyim. Hep beraber buna inşallah bakalım. Tripod şöyle, ayakları burada. Aşağı doğru çekeyim. Evet değerli kardeşlerim. Biraz duman. Bıçağımız burada. Bismillah.
Ya bunu aslında farklı kovan olmasını istemezdim burada ama aralığımızda ama bakınız şu an buna tel dahi takmamışım kardeşlerim. Tel dahi yok. Çok güzel bir yumurta atma durumu söz konusu. Ve kapatmış. Bakınız kardeşlerim, çok güzel maşallah. Durumu güzel şu anda. Bal bulduğu için ne yapıyor? Petek vermeye devam ediyor kardeşlerim. Bizler de inşallah bunu fazla geciktirmeden buna bir petek vermek lazımmış. Çıta vermek lazımmış. Evet bakınız kardeşlerim, çok güzel görüntüsü var. Bu şekilde de bal yaparsa yani Ali gül ala olur. Alt tarafta bir nergiz gördüm ama boş mu dolu mu? Belli olmaz. Bu ana asken alır çünkü. Başka kovandan aktarmıştım. Evet. Bu kovanın bir ayıbı var. Ayıbını hemen göreyim. Çıtalar yere değmiyor. Değiyor. Alt taraf nedense bu şekilde bir problem var. Onu ben çözeceğim ama altına tel yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bunun tamamen tel. Yani burası İzmir. Yani kışın dahi bu arı, ben kışın diğer kovanlarımızın polen tuzaklarını çıkardım tamamen. Evet kardeşlerim. Bakınız bu arı az boşluk bırakınca burada ben üzerine kek koymuştum daha önce. Boşluğu görünce ne yapmış? İki tane dalak sallamış buraya. Evet, çok güzel manzarası var değil mi? Bunu inşallah bal yaparsa yenir. Burayı tamamen erkek, ihtiyaca binaen erkek yapmış. Evet değerli kardeşlerim. Fazla da geriye gitmeyeyim. Bunu şöyle yanaştırayım. Dumanla beraber yanaştırayım. Şöyle tabi bu aralıkta standardı bozuyor kardeşlerim. Taşıma esnasında standardı bozuyor. Fakat olması da bir yandan güzel. Geçen yıl mesela birine sattım arkadaşımıza. Hocam dedi bir profesör var. Bu profesör ya bu çok dengesiz oldu. Bu profesör bize dedi çok iyiliği dokundu. Bir hediye almak istiyorum ona. Balon var mı? Ben de bundan bir çıta vermiştim. Arkadaşımıza almış götürmüştü. Hediye amaçlı böyle ara sıra götürülebilir yani. Evet, çıtalar dengesiz. Buradan yanaştırayım şöyle. Arı ölümüne sebebiyet vermesin fazla. Evet, dediğim gibi bunu güzel böyle alttan matkapla bu şeyi kaldırıp, tahtayı kaldırıp alttan Buna inşallah şey yapmak lazım. Bir havalandırma yapmak lazım arkadaşlar. Değerli kardeşlerim, bunu ne yapabilirim? Bunu da hemen böyle söyleyeyim. Buraya yapıştırmayı düşünüyorum. Nasıl başarılı olacağım inşallah. Ya bir telle yapıştıracağım inşallah ama sizi ben fazla tutmayan videomda. Değerli arkadaşlarım, bizim bu karakovan çalışmamız da bu. İnşallah bu dolduğunda, çünkü peteğimiz boş çıtamız bayağı var burada. Bunları da takviye edeceğiz. Evet, inşallah daha sonra bir dolu halde videosunu atarım, sizinle paylaşırım. İnşallah değerli arkadaşlarım, videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı bekleriz. Sizlere buradan tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum değerli arkadaşlarım.